Atilla Ko. Yakışıklı çocuk.
Hayır. Tutmayın.
O sensin değil mi?
Evet, benim, evet. Kesin benimdir o.
Evet.
Koy verdun gittin beni, oy koy verdun gittin beni. Allah'ından
bulasın, oy Allah'ından bulasın. Hiç kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın, oy yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın, oy yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar.
Hiç mi
düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar.
Gele vera
deresi, oy gele vera deresi.
İki dağın arası, oy iki Arası.
Burayı siz devam edin.
Yüzünden silinmesin,
yüzünden silinmesin. Bıçağımın yarası, oy bıçağımın yarası. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Ne? Ne çalıyoruz?
Porte Brasla nasıldı?
Salla salla.
Sala sala.
Ama onun şeyi nasıl tutacak ki?
Port Niye?
Tamam, bunu kapat.
Devam devam.
Tamam. Sen çıkarsın. Dur. Hani şeyin Candan Erçetin'in bir şarkısı var ya, biraz Rumca, biraz şeyce.
Porte Brasla.